Burada Kalehisar bizim için çok önemli bir merkez. Anadolu Selçuklu dönemi içerisinde burada kalede surlar, medrese, kervansaray ve hamam günümüze gelebilen yapılar içerisinde yer alıyor. Bu nedenle de Anadolu Selçuklu dönemi içerisinde önemli kentlerimizden birisi Kalehisar bu yönüyle. Biz bu yöne biraz daha dikkati çekerek çalışmalarımızı yoğunlaştırdık ve burasının hem ülkemiz genelinde hem de Çorum özelinde önemini aktarmaya çalışıyoruz. Önemini belirtmeye çalışıyoruz. Bilimsel önemini sağlamaya çalışıyoruz. Yayınlarda bunları belirtmeye çalışıyoruz. Şimdi Kalehisar bu bağlamda yayınlardaki ismiyle Demirli Karahisar veya Kalehisar çok önemli bir merkez. Yüzeydeki bulunan yapılar, surlar, medrese, kervansaray, hamam buranın önemli bir kent olduğunu bize gösteriyor. Ama bizim yaptığımız jeofizik çalışmaları sonucunda da biz yeni yapılar tespit ettik ve dolayısıyla da buranın bilinen ve bilinmeyen yapılarıyla büyük bir kent olduğunu ortaya koyduk. Bu yöndeki çalışmalarımız şu anda devam ediyor. Çorum önemli bir merkez Orta Karadeniz bölgesi içerisinde. Çünkü biz Çorum'u bu yönüyle, Anadolu Selçuklu dönemi yönüyle, Osmanlı dönemi yönüyle fazla bilmiyoruz aslında. Ve bundan yola çıkarak da 2017 yılında bir yüzey araştırması yaptık. Daha doğrusu benim başkanlığımda bir yüzey araştırması yaptık. Ve Çorum'un bu yönüyle Anadolu Selçuklu dönemi içerisinde çok zengin bir merkez olduğunu belirledik. Kalehisar da bunun başında geliyor. 2019-20 yıllarında burada yüzey araştırması yaptık. Mevcut yapıları belgeledik. Jeofizik çalışmalar yaptık ve bu yönüyle çalışmalarımız genişledi. Diğer yönden 2021 yılında Müze Başkanlığı'nda çalışmalarımıza başladık ve 2022 yılından itibaren de Cumhurbaşkanlığı onaylı kazılar içerisinde şu anda devam ediyor. Çorum'da 5. kazı budur. Cumhurbaşkanlığı onaylı olan kazılar içerisinde yer alıyor. Tabii ki bu bizim için de çok önemli. Biz bir adım attık aslında Çorum'da ve Kalehisar bağlamında. Deyim yerindeyse bir sahiplenme yoluna girdik. Ve Çorum içerisinde Kalehisar hem mimarisiyle hem seramik ve üretim yeri olması bakımından Kalehisar bu yönden Çorum Genelinde, ülkemiz genelinde çok önemli bir merkez. 1965-66 yılında rahmetli hocamız İstanbul Üniversitesi'nden Profesör Doktor Oktay Aslanap hocamız burada bir çalışma yapıyor. Kalehisar'ın biraz daha önemini dikkat çekiyor. Ve 1966 yılından 2019 yılına kadar Kalehisar atıl durumda kalmış. Yani üzerinden yıllar geçmiş ve bu nedenle biz Kalehisar'ı tekrar ele aldık bu bakımdan. Tekrar dikkatleri üzerine çektik ve dediğim gibi ülkemiz geneli içerisinde, Çorum kültürü içerisinde Kalehisar büyük bir kent. Anadolu Selçuklu dönemi kenti ve devamında Osmanlı kenti. Diğer yönden arkeolojik anlamda da biz bir anlamda Anadolu Selçuklu dönemi arkeolojisi yapıyoruz. Osmanlı dönemi arkeolojisi yapıyoruz. Yani arkeoloji kavramına da bu yönde dikkati çekmek istedik. Bu bakımdan da burası Ani gibi, Ahlat gibi, Hasankeyf gibi, Kubadabat gibi önemli Selçuklu kentleri içerisinde yapılan kazı çalışmalarından birisini oluşturuyor ve bu bakımdan da dediğim gibi çok önemli. Ekibimizde şu anda yaklaşık sayısı değişmekle birlikte 15 kişi çalışıyor. Ve tabii multidisipliner çalışmayı gerektiriyor arkeoloji. Bu nedenle de ekibimizde jeofizikçi hocalarımız, antropolog hocamız, artı arkeojeoloji hocamız, yani hayvanların kemiklerinin tespitini yapan hocalarımız da bu anlamda çalışma yapıyor. Bu nedenle de multidisipliner çalışmalar içerisinde biz çalışmalarımıza şu anda devam ediyoruz. Kalehisar'da biz 5 yıl içerisinde çok yol aldık. Bundan sonra da alacağımızı düşünüyorum. Mevcut alan içerisinde çalışmalarımız devam ediyor.
Yaklaşık 3 sezondur bu kazıya katılıyorum. Burada farklı alanlarda çıkan insan iskeletlerinin biyoarkeolojik çalışmasını yapıyorum. Tabii kemikleri bulunduğu buradan aldıktan sonra laboratuvarda değerlendirip bu insanların paleodemografik, biyoarkeolojik, paleopatolojik yapılarını açığa çıkarmaya çalışıyorum.
Burada kazı alanında çıkan hayvan kemiklerinin zooarkeolojik incelemesini yapıyoruz. Bu incelemedeki amacımız daha çok buradaki toplumun, yaşayan toplumun ne tür hayvanları tükettikleri veya hangi amaçla kullandıkları, örneğin hayvan kemiklerinden süs eşyaları yapılabiliyor veya bir takım evde kullanılan aletler yapılabiliyor. Bunların dağılımını, hayvan türünün dağılımını, bu tür kullanım eşyalarının dağılımı hakkında araştırma yapıyoruz.
2024 yılından beri Kalehisar kazısında Mustafa Kemal Şahin hocama eşlik etmekteyim.
Burada Anadolu Selçuklu arkeolojisi üzerine çalışıyoruz. Özellikle kuzeyden güneye bir bağlantı noktası olarak düşünüyoruz Kalehisar'ı ve Çorum'u tabii genelinde. Bu bağlamda çalışmalarımızı yoğun bir şekilde sürdürmekteyiz.
Evet, az daha yakından alabilirsiniz onlar çalışırken. Yakın.